Buraların hakimi ben olsaydım, her şeyi tersine çevirirdim. Ticareti yasaklardım. Hakimin adı bile olmazdı. Zengin olmaz, yoksul olmaz, köle olmaz, sözleşme olmaz, miras olmaz, sınır olmaz, tarım, bağ, bahçe olmazdı. Mülk olmazdı mülk. Madene, mısıra, şaraba, yağa ihtiyaç olmazdı. Çalışmak ortadan kalkar, kimse çalışmazdı. Herkesin tembellik hakkı olurdu. Herkes masum, herkes saf. Hükmeden olmazdı. Doğa üretirdi gerekli olan her şeyi. Biz hiç ter dökmeden, hem de hiç ter dökmeden. İhanet, cinayet, bıçak, kılıç, mızrak, hançer, top, tüfek olmaz. Makineye gerek kalmazdı. Bizde olmayanı doğa cömertçe, bol bol verir. Benim masum insanlarım aç kalmaz.